Dur bekle.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sinan, yanımda Miray var. Bugün sizlerle birlikte bütün her şeye evet videosu çekeceğiz.
Ben Çınar ne dersem her şeye evet diyor.
Evet. Ya boya kızarmış bak.
Koku çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar. Miray başlasın videoya. Miray başla.
Çınar şimdi otur.
Tamam, bunu yapayım.
Kalk. Ve bale yap.
Tamam. Ya.
<clears throat> Yap.
Evet.
Yap. O nasıl bir bale?
Ya tamam olsun sen.
Öyle yap.
Ya.
Hayır.
Ya olsun.
Öncelikle bak, parmak ucunda şöyle duruyorsun. Ayağıma bak.
Ya.
Şöyle. Ve bak. Şöyle hopluyorsun. Sonra şöyle yapıyorsun. Sonra dönüyorsun.
Ya tamam da yani ya.
Yap.
Sayılsın ya.
Yap. Hayır sayılmıyor.
Ya sayılsın.
Tamam. Hadi. Sayılsın.
Tamam.
O zaman.
Başka bir şey söyle.
Şimdi arkadaşlar Çınar çok fena bir şey yaptıracak. Arkadaşlar siz burada bekleyin. Çınar. Çınar. Çınar.
Hı, ne oldu?
Ayağımı kokla.
Bunlar ne var? Şaka şaka.
Arkadaşlar şimdi Çınar'a çok fena bir şey yaptırıyorum. Ayağımı yala. Yala ayağımı. Yala yala. Yala çok güzel.
Bay elini alayım.
Hayır ayak ayak. Ayak. Ayak ayak.
<laughs> Bir dakika. Amin.
Yala ayağımı.
Daha güzel bir şey söyledim. Daha güzel bir şey söyleyeceğim.
Ayağımı yala. Yala ayağımı.
Yapma ya. Öyle bir şey yok.
Yala. Yala.
Yok öyle bir şey.
Yala.
Kuyalda öyle bir şey var mı? Yok.
Çınar bugün her şey evet videosu ne istersem odur.
Ama benim videom kuyallar var bazı.
Bir kere de deneyelim.
Kuyal ama var.
Deneyelim.
Bana ne ya?
Tamam. Şimdi arkadaşlar
Kuyal var, ne yapayım?
çok fena bir şey yaptırıyorum.
Kuyal olmasa da yaparım.
Çınar şimdi ne yap biliyor musun?
Hı. Ne?
Git kağıtları yala.
Ne var lan? Hangi kat?
Hatta bunu bile yala.
Hatta şarj aletine bile.
Senin kafan yalayım mı?
Ve bunu yala. Gel.
Kitabı yaladım. Kitabı tükürdüm.
Yala. Yala.
Tamam. Tamam yeter.
Hayır.
Daha yok.
Yalamak yoktu ama. Şimdiden yok. O yüzden. Şimdi gel. Şimdi 15 saniye burada duracaksın.
Arkadaşlar. Bu da.
Ah ah ah!
Kapıyı kapat.
Hayır. Böyle. Ha.
Hayır. Yok. Yok yok.
15 saniye burada duracaksın.
Ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Hatta 100'e kadar, 100'e kadar, 100'e kadar.
Hayır, 15.
100'e kadar.
Bitti.
100'e kadar.
Hayır.
100'e kadar.
Hayır. Yok.
Tamam şimdi.
<coughs> Bir kere ben sayayım mı? Ya.
Sonradan sen diyeceksin her şeye evet.
Tamam, diğer videoda ben diyeceğim.
Tamam ama hemen geçeceğiz o video, merak etme.
Tamam. Arkadaşlar sonra ben diyeceğim Mia'ya. O video hemen çıkacak. Hemen izlemeyi unutmayın.
Şeyde başlasın.
Neden?
Arkadaşlar bizim bir ayarlamamız var. Ondan sonra yapacağız o videoyu.
Evet.
Gel Çınar.
Ne oldu?
Şimdi ne biliyor musun? Arda şurada dön.
Nerede?
Böyle dön.
Buradayım arkadaşlar, görsün.
Biraz daha hızlı. Dur.
Olur.
Dur lan.
Lan bozduk. Şuraya koyalım. Şuraya koyak. Evet.
Kafamı kırayım.
Şimdi 3000 saniye burada dur. Hatta 100 saniye.
Ya biraz az olsun.
Hayır, 100.
10-20 falan filan olsun.
Yok, 100 100.
O zaman yapmam bak.
Yapmak zorundasın.
Yapamayacağım.
Tamam, o zaman ben durayım 100 saniye.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 100. Bitti.
Hayır, yavaş say.
100. 99, 100.
<laughs>
Tamam, 100 bitti.
Bak ne kadar kolaymış.
Çünkü hızlı saydım. Bir kere ben söyleyeyim.
Tamam. Ne?
Tamam. Bak.
Hayır hayır hayır.
Ben ne diyeyim biliyorum. Bak. Şimdi sen bana hangi görevi vermiştin?
Ne?
Hangi görev vermiştin?
Her şey güzel bölümü.
Hayır.
Ya.
Şey verdin ya.
Ha, 15 saniye oynamadın mı?
Yok. Ha aynen bu ama 30 40 saniye burada dur.
Tamam, dur.
Ama en yüksek yerde. Orada değil, şurada.
Tamam, dururum.
Burada.
Tamam.
Ben bir çıkayım, bakayım. Mesela, bak ben çıkabiliyorum. Bak.
Tamam, çıkabilirsin, ben de çıkarım.
Ben altından geçiyorum ama en yüksek yerden.
Tamam.
Zorlama. Orada. Kafan oraya değecek. Kafan değecek oraya. Değiyor mu?
Evet, değiyor.
Tamam. Gel. Tam bitti. Gel. Çok güzelmiş bu. Ne oldu?
Çorabımı giyeceğim.
Lan bu ne? Bu ne şey?
Abi şimdi çorabımı kokla içine. İçini kokla. Koklamak zorundasın.
Bir dakika. Bir şey yapacağım.
<laughs>
Git lan. Git lan buradan.
Nefes alacağımı biliyordum. O yüzden kokladım.
Tam kokladım.
Aa, ne güzel kokuyor.
Bok gibi kokuyor. Tamam. Bir kere ben sorayım, bir kere sen.
Hayır.
Tamam hadi sor. Ben yokum ama burada, tamam mı? Hadi sor.
Şimdi Roblox'ta en sevmediğin oyun nedir?
Mesnevi'den dön. Ha?
Senin sevmediğin oyun nedir?
En sevmediğim oyun sensin.
Hayır, oyunlardan bahsettim. Yoksa benim sevdiğim bir oyun mu?
Evet.
Ne?
O suyu.
Söyle.
Tamam söyleyeyim. Ne biliyor musun? Sen ne seviyorsun Roblox'ta? Evet.
Roblox'ta
En sevdiğin şey.
ya en sevdiğim oyun aslında bebek oyunu ve Adopt Me ve en sevdiğim bir tane kas çalışma oyunu.
Ne ismi?
İsmini bilmiyorum ki.
Strongman mı?
Hayır.
Ne?
Ya böyle level atlıyorsun ya, patates deyip hamburger falan var. Bir de çikolata var, onu böyle alıyorsun, sırttan bağlıyorsun, sonra böyle yürüyorsun.
Ha oyunu biliyor musun? Strongman. Ha tamam, onu oynayalım o zaman. Ben onu seviyorum.
Arkadaşlar.
Ama çok sevmiyorum.
Bu arada.
Ben onu da çok kastım.
Ama benim en sevmediğim oyun neymiş?
Ne?
Senin en sevmediğin oyun?
Benim en sevmediğim oyun o.
Bebek oyunu mu?
Hayır. Sen söyledin ya kas oyunu. Onu biraz seviyorum ama yani fazla da sevmiyorum.
İstersen ben seni çalıştırırım orada.
Yok, çalıştırmana gerek yok. Ben çok kaslıyım oyunda.
Oo, benim kollarım yırtık da oyunda.
E bende de öyle.
Tişörtün yırtık mı?
Kas. Öyle bir şey yok ki oyunda. Bak. Sen kaç tane kasın var senin?
En az 3000 tane var.
Bende de.
Bende 90 tane var.
90. Çok azmış ya.
Evet ama yani bir 100 tane vardır. Yani %100'ü neydi ya?
Senin kafan.
<laughs>
Tamam ya.
Arkadaşlar bakın.
Söyle.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Lan sayma şunu. Arkadaşlar kafayı taktı. Ben videoyu durduruyorum.
6.
<laughs> Sayma sayma. Sayma sayma. Durduruyorum arkadaşlar. Bir daha dersen bir daha durdurayım kardeş. Hadi ya. Sekil lan bu ya benim mahallem oğlum. <laughs> Kafanı kıyayım. Git lan. <coughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Git.
Size Aptal!
Korktum gerizekalı. Sayma sayma. Arkadaşlar açılmıyor. Niye bak böyle yaparsam bir daha videoyu kapat.